Gelin kaçın buradan, kaçın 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 buradan.
Birbirlerine vurduysalar.
<laughs> Allah Allah. Oğlum garip
Kim o? Kim o?
Bunlar bizi sikecek ya.
Bunlar bizi sikecek gibi duruyor ya.
Adam Rust'ı yaşıyor lan.
Yaladı lan adam.
Oğlum bunda kanca manca var. Bir şey var bunda. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum çok iyi dövdük lan. Ananı sikeyim, tek attı.
Ki, ah.
Abi uzakta da iyiydi o.
Ateş yakan mı var lan yanımda? Oha amına koyayım.
Öldün mü?
Abi taarruz tüfeğiyle nasıl HS atabilirsin bir mermiyle oradan lan?
Abi bunu herkes level 25 ya. Neyse benim çocuğum bir crit atar.
Oğlum Alistar da burada. Lan ne oluyor? Ghostluyor adam. Salak seni falan yazıyor. Ghostluyor adam. <laughs> Amına koyayım, ben de flash attım. <laughs>
Hatta bakacağım. Geliyorum. O kule istiyor ya. Geleceğim, bekle beni. Geldim Atilla. Ben alırım onu. Hayır canım. Hayır hayır. Abi R atmadım öldü diye. Tüh. Benim gerizekalılığım ya. Ah. Ah ah ah. Ben bir öleyim de base atayım. Güzel. Yaşlandı.